Küçük yaşlardan itibaren çocukların bazı testlere tabi tutulduklarını görüyoruz. Bu bazen IQ testi olabiliyor, bazen kişilik testi olabiliyor. Sosyal alanlarda da bununla alakalı çok çeşitli yelpaze var. Dolayısıyla iyi olanı, çocuk için sağlıklı olanı tespit etmekte sanırım sıkıntılar yaşanıyor. Bu durumda ne dersin?
Bu test konusu çok önemli. Maalesef son dönemde rastlıyoruz. Anne babalar çocukla ilgili en küçük bir sorun yaşadıklarında bile ellerinden tutuyorlar ve kendilerince buldukları bir uzmana gidiyorlar. Peki ne için? Test yapalım. Ne testi? IQ testi. Burada biraz iğneyi kendimize de batıralım. Bazı uzman arkadaşlarımız hemen IQ testi yapıp ve çıkan sonucu da rakam olarak anneye babaya söyleyebiliyorlar. Yanlış. IQ testi uzmanının istemesi gereken bir testtir. Nasıl ki biz kanımızdaki maddelerin oranını tespit etmek için kendimiz gidip bir kan testi yapmıyorsak, bizde bir rahatsızlık varsa, bir sıkıntı varsa hekime gidiyoruz. Hekim diyor ki kanındaki değerlere bir bakalım. O zaman gidip kan testi yapıyoruz. Aynı şekilde eğer öğretmeni çocuğun, eğer çevresindeki anne baba veya diğer insanlar çocuktaki öğrenmenin, çocuktaki uyum ve adaptasyonun bir sorun teşkil ettiğini düşünüyorlarsa o zaman bir uzmana gitmeleri ve uzman isterse bir zeka testinin yapılması doğru olur. Yaptık, uzmanına gittik. Doğru uzmana tabii ki gitmek lazım. Çünkü pek çok zeka testi uygulaması örnekleri var ama bunların geçerliliği ve güvenilirliği kanıtlanmış uluslararası düzeyde uygulanan testler olması lazım. Onun yapılması lazım. Uygulayıcının, uygulama ortamının, çocuğun hazır bulunmuşluğun önemi çok büyük. Çıkan sonucun da aileye mümkün olduğunca rakam cinsinden söylenmemesi lazım. Peki sonuç nasıl söylenecek? Çocuğun içinde bulunduğu zeka bölümü ile ilgili bilgilendirme yapılır. 3 tane sonuç var. Çocuk ya kendi yaş düzeyinin zeka potansiyeline sahiptir, ya bunun altına sahiptir ya da üstüne sahiptir. Kendi yaş potansiyelinde ise zaten sorun yok. Normal diyeceğiz buna. Zeka düzeyi kendi yaş düzeyinin altında ise bu çocuğun desteklenmeye ihtiyacı var. Öğrenme materyalini desteklememiz lazım. Eğer çocuğun sahip olduğu zeka düzeyi kendi yaşının üzerinde ise burada da ek materyallerle, ek eğitim müfredatıyla bu çocuktaki fazlalığı doyurmamız lazım zeka düzeyi bakımından.